Merhaba dostlarım. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler. Adım Emre. İstanbul Bayrampaşa'da dünyaya geldim. Sizlere hayatım boyunca yaşadığım hikayemi anlatmak istiyorum. Küçükken, yani daha kendimi tam bilmezken hep korkutucu rüyalar görürdüm. Sürekli olarak hep peşimde biri var gibiydi. Karanlıkta asla tuvalete gitmezdim, gidemezdim. Rüyalarım da hiç öyle çocuksu rüyalar değildi. Kabuslarla uyanırdım. Bu yüzden hep annemle babamın odasında yatardım. Tabii küçük olduğumdan bunların hep izlediğim filmlerle ya da anlatılan hikayelerle alakalı olduğunu düşünürdüm. Aradan aylar yıllar geçmişti. Kabuslarım da seyrekleşmeye başlamıştı. Çok nadir kabuslar görüyordum. Ortaokul ve lise yıllarında garip diyeceğim birçok olayla karşılaştım. Evde yalnızken içeriden gelen sesler, annemin yatağımın başında beni izlemesi ve eşyalarımın kaybolması gibi birçok duruma şahit oldum. Üzerimde bir şey vardı. Yıllardan beri gölge gibi peşimdeydi. Aradan yıllar geçmişti. Üniversiteyi kazanmıştım. Evime yakın olduğundan kafamda yurt derdi falan olmayacaktı. Okula gidip geliyordum. Bir kış akşamıydı. İstanbul'un kışı çetin geçiyordu gene. Okuldan geldim. Hava buz gibiydi. İçeride biraz ısındıktan sonra derslerime bakıp göz gezdirdikten sonra yatağıma girip yattım. Daha yatalı pek zaman olmamıştı. Kulağımın dibinde bir ses duydum. Kedi miyavlıyordu. Dönüp baktım. Gerçekten de bir kedi vardı. Senin burada ne işin var diye toparlandım. Tam elimi uzatacağım esnada üzerime atıldı. Yüzümü parçalıyordu resmen. Canım yanıyor. Onu üzerimden atmaya çalışıyordum ama bir türlü olmuyordu. Kedi dile gelip öl, öl diye yüzümü parçalıyordu. O an besmele çektim. Kedi geriye atılıp öleceksin diyerek odanın karanlığına karışıp kayboldu. Hemen ışığı yaktım. Sabaha kadar neler olup bittiğini düşünerek oturdum. Duamı eksik etmiyordum ama her şey sanki geri başlamıştı. O kediyi hatırlıyorum. Rüyamda görmüştüm. Sanırım bir hafta kadar geçmişti. Annemler komşularda. Ben ise televizyon karşısında oturuyordum. Televizyona bayağı dalmıştım. O an televizyonun yanındaki karanlık koridora gözüm takıldı. Orada her yeri kılla kaplı, kısa boylu biri beni izliyordu. Onu gördüğüm an elim ayağım kesildi. Boğazım düğümlendi. Sanki biri boğazımı sıkıyor gibi nefessiz kalmıştım. Zor bela besmele çektim. Koridordaki varlık da kaybolmuştu. Hemen kendimi balkona attım. Nefes alamıyordum. Ne yapacağımı düşünüyordum. Kendimi toparlayarak tekrardan içeri girdim. Annemler de gelmişti. Onlara anlatmak istiyordum ama bana inanmayıp deli gözle bakmalarından korkuyordum. Annemler gelince yatağıma girip yattım. Uyurken biri "Emre, Emre diye seslenmeye başladı. Gözlerimi açtığım anda ayaklarımdan çekilmeye başladım. Birkaç defa bırakması için çırpındım. Bırakmıştı. Elini görmüştüm. Kara kuru elini. Hemen dua okumaya başladım. Yatağın alt tarafında, yani ayak ucumda yavaşça başını kaldırdı. Sadece gözlerini ve bembeyaz alnını görebiliyordum. Saçları süpürge gibiydi sanırım. Orada durmuş, bana bakıyordu. Onu görünce dua okuyordum ama o sadece gülüyordu. Garip gülüşü kulaklarımda yankılanıyordu. Hışırtılı ve ıslak. Bir süre orada durduktan sonra saniyeden kısa bir süre içinde ortadan kayboldu. Allah'a sığınıp dua ederken bunun ne olduğunu anlamaya çalışıyordum. Yıllardan beri bitmeyen çilem sürekli olarak çığ gibi büyüyordu. Peşimi bırakmıyorlardı. O geceyi dua okuyarak uyumadan geçirdim. Kararlıydım. Ne olursa olsun annemlere her şeyi anlatacaktım. Okula gidip gelmiştim. Bizimkiler de sofraya oturuyorlardı. Yemeğimi izledikten sonra annemle babama başımdaki olayları anlattım. Annemler beklediğim tepkiyi vermemişlerdi. Neden bize söylemedin? Biz de her şey bitti zannediyorduk dedi. Nasıl yani? Nasıl bitti zannediyordunuz? Siz bana olanları biliyor muydunuz dedim. Evet, biliyoruz. Daha doğrusu biliyorduk. Sen bebekken yaşanan ve biten şeyler. O günler çok eskide kaldı. Neredeyse üzerinden 18 sene geçti dedi. Anne, neler oldu anlatır mısınız? Çok kötü günler geçiriyorum. Artık katlanamıyorum dedim. Annem de anlatmaya başladı. Sen daha küçücük bebektin. Yeni yeni emekliyordun. Sürekli olarak bir noktaya odaklanıp hiç kıpırdamadan duruyordun. Gözün dalıyor diyerek pek üstünde durmadık. Bir süre sonra sebepsiz yere ağlamaya başladın ve vücudunun çoğu yerinde morluklar oluşmaya başladı. Neredeyse hiç yanımızdan ayırmıyorduk. Geceleri seni mutfakta ya da kanepenin üstünde buluyorduk. Beşiğinden nasıl iniyordun, nasıl kanepenin üstüne çıkıyordun bilmiyorum. Daha doğru düzgün iki adım bile atamıyordun. Bu şeyleri yapman imkansızdı. Bir gece beşiğinde yatarken ağlama seslerine gözlerimi açtım. Beşiğinin kenarında bir karartı görür gibi oldum. Uyku sersemi olabileceğini düşündüm ama içime de bir kurt düşmüştü. Aradan birkaç gün kadar geçti. Tam gözüm tutmuştu ki pat diye bir şey yere düştü ve senin ağlama sesini duydum. Hemen dönüp baktım. Yanında kara bir kedi vardı. Defol git diyerek kediyi kovaladım. Kedi koridora doğru çıktı. Ben de seni kucaklayıp kedinin peşinden gittim. Bütün kapılar, pencereler kapalıydı. Kedi ortalarda yoktu. Babanı uyandırdım. Gördüğüm şeyi anlattım. Bir hocaya gidelim. O anlar dedi. Seni tanıdık bir hocaya götürdük. Etrafımızda şerler olduğunu, bu yüzden de seninle uğraştıklarını söyledi. Ne yapacağımızı sordum. Muska yazdı. Biraz da üzerine okudu. Uzun süre hiçbir şey olmadı. Biz de geçtiğini düşünerek üstüne durmadık. Ta ki şu ana kadar dedi. Anneme benim neden haberim yok? Yıllardır deli dersiniz diye bir şey anlatmıyorum. Neler olmuş da haberim yok. Ben ne yapacağım şimdi? Çok korkuyorum. Senin gördüğün o kediyi ve birini görüyorum. Rüyalarım dahil her yerde görünüyorlar. Çocukluğumdan beri dedim. Annem bilmiyorum diyerek başını öne eğdiği an odanın içine bir su şişesi fırlatıldı. Elektrikler de gidip gelirken duvarda asılı duran fotoğraflarımız yere düşmeye başladı. Babam ne olur diyerek dua okumaya başladı. Ben de sağa sola bakıyordum. Birkaç defa o kadının gülüşünü duydum.
Adımı sesleniyordu. Bir süre sonra her şey duruldu. Babamla annem korkmuş şekilde gözlerimin içine bakıyordu. Annem besmele çekip tam dua okuyacağı esnada mutfaktan sesler gelmeye başladı. Sanki savaş çıkmış gibiydi. Ayağa kalkıp dua okuya okuya mutfağa gittik. Her yer darmadağın olmuştu. Annem ağlayarak bu şerli neden peşimizi bırakmıyor diyerek kendini yere bıraktı. Annemi oturma odasına getirdik. Babam yarın biriyle görüşeyim, belki yardımı dokunur dedi. Ertesi gün babam bir hocayla geldi. Birkaç muska yazıp eve dua okuduktan sonra gitti. İlk birkaç gün sanki geçmiş gibi oldu ama ondan sonraki hafta sanki katlanarak büyümüş gibiydi. Tövbe estağfurullah. Ders çalışırken arkamda birini hissettim. Arkamı dönüp baktığımda bembeyaz elbiseli, simsiyah saçlı, gözü bile bembeyaz olan bir şey odamın ortasında duruyordu. Onu görür görmez çığlık atmaya başladım ve kendimi odadan dışarı attım. Her yerin ışıklarını açıyordum. O ara annemler uyandı. Ne oldu oğlum dediler. Odamı gösterdim. Babam gidip baktı. Oğlum hiçbir şey yok. Hala onları görüyor gibi olman normal. Sonuçta yıllarca onların etkisi altında kaldın dedi. Toparlanıp ayağa kalktım. Haklısın baba ama çok gerçek dedim. Annem de dua et evladım. Dua et ki bulaşmasınlar sana dedi. Tamam anne dedim. Tekrardan odama geri döndüm. İçimde hala korku vardı. Dua ederek yattım. Aradan birkaç gün geçmişti. Evin içinde tıkırtılar vardı ve sürekli olarak banyodan su sesi geliyordu. Birkaç defa gidip baktım ama çeşme kapalıydı. Bu durum kendini tekrarlayınca bir hocaya daha gittik. Gene aynı şekilde muska verip gönderdi. Sanki o muskalar mıknatıs gibi onları üzerime çekiyordu. Her geçen günde daha da çoğalıyor, daha da ağır olaylar yaşıyordum. Oturma odasında oturmuş televizyona bakıyordum. Annemler yatmıştı. Birden duvarda yeşil renkte Arapça yazılar belirmeye başladı. Allah'ım diyerek doğruldum. O an odanın içine başsız, ters ayaklı iki varlık girdi. Bir süre kapının önünde durduktan sonra yazıyı gösterip kayboldular. Orada ne yazdığını anlamıyordum. Her gecem böyleydi. Korku dolu ve uykusuz. Sabahlar olmuyordu gerçekten. Staj için bir yerde işe başladım. Aradan birkaç ay kadar geçmişti. Bir adam girdi içeriye. Herkes selam verip hürmet gösterirken ben de hoş geldiniz diyerek selam verdim. Adam beni görünce evladım neyin var senin? Anlatmak ister misin dedi. Bir şeyim yok. Biraz uykusuzum dedim. Seninle biraz konuşabilir miyiz? Sana yardımcı olmak isterim dedi. İş yerindekiler de konuş hocamızla sana yardımcı olur dedi. Bir masaya geçip karşılıklı oturduk. Bana bakıp evladım sen çok yorgunsun. Senin peşinde bir şeyler var. Ben Irak'tan ta Kerbela'dan geliyorum. Seninle burada karşılaşmamız şans değil, kader. Sana yardımcı olmam gerekiyor. Sen uzun hem de çok uzun yıllardan beri onlarla berabersin.
Korkma. Ben diğer hocalar gibi sana muska verip yollamam dedi gülerek. Benim dediklerimi yapman kafi. Burada yazacağım duaları sürekli olarak oku. Kur'an'ı da okumaya, anlamaya çalış. Benim dediklerimi yaparsan onları yakarsın. Yanına bile yaklaşmaz, uzak dururlar dedi. Çok teşekkür ederim. Allah çıkarttı sizi karşıma. Doğduğumdan beri neler çektiğimi bir ben bilirim. Kimse yardım edemedi. Siz bir bakışta neler yaşadığımı anladınız. Nasıl teşekkür edebilirim size dedim. Benim sana yardım ettiğim gibi sen de insanlara yardım edersen ödeşmiş oluruz dedi. Kerbelalı hocayla konuştuktan sonra işlerini halledip gitti. Dediği duaları tek tek yazıp okumaya başladım. O gün sanki milat oldu. Her şey, korkularım, yaşadıklarım bir anda kesildi. Kur'an-ı Kerim'i de sürekli okuyorum. Etrafımda benim gibi olanlara da yardım etmeye çalışıyorum. Şarlatanlara değil de Allah'a sığının. Her şey Kur'an'da gizli. Birinci hikaye bu kadar arkadaşlar. İkinci hikaye başlıyor. 15 yaşındayım. Biz üç kardeşiz. Ablam ve ikizim, yani kız kardeşim var. Bu yaşadığım olaylar ikiz kardeşimle beraber kaldığım odamda başladı. Kız kardeşimle ablam oturma odasında televizyon izlerken ben de odama geçip telefonda oyun oynamaya başladım. Biraz oyun oynadıktan sonra şarjım azalmış, telefonda uyarı vermeye başlamıştı. Yataktan kalkıp dolabın dibindeki sandalyeye oturdum. Şarja takıp oyun oynamaya devam ediyordum. Bilinçsizce başımı gardıroba dayadım ve oyunun akıcılığına kendimi bıraktım. Etrafımda olup bitenleri göremeyecek durumdaydım. Bir süre öyle oyun oynarken dolabın içinde bir tıkırtı sesi geldi. Biri tırnaklarını dolabın tahtasında gezdiriyordu. İlk başta sesleri umursamadım. Pek de o kadar dikkatimi çekmemişti. Dolabın içinden gelen tıkırtılar artmaya başladı. Telefonu şarjdan çıkarıp ayağa kalktım. Dolabın kapısını açmak istiyordum ama o kadar cesaretim yoktu. Fare gibi bir hayvan olacağını düşünüyordum. Elimi yavaşça dolabın kapağını uzatırken içeriden birkaç defa aynı sertlikte vuruldu. Koşarak odadan çıkıp ablamla ikizimin yanına gittim. Korkmuş şekilde onlara bir şey belli etmeden yanlarına oturdum. Eğer söylersem %100 dalga geçip güleceklerdi. Yatma vakti gelince ikizimle beraber odaya gittik. Dolapta bir şey arıyor bahanesiyle dolabı döktüm. Etrafına baktım. Garip, hiçbir şey yoktu. Ses yan komşudan geliyor diyeceğim ama öyle bir saçmalık gerçekten imkansızdı. Duvar hem kalın hem de dolapla duvar arasında ara vardı. Bu olayın üzerinden birkaç gün kadar geçmişti. Olayın maddelerin genleşmesine ya da daralmasına verip unutup gittim. İkizimle karşı yataklarda uyurken bir anda uyandım. Biri beni dürtmüş, uyandırmıştı. İkizim olduğunu düşünerek ona baktım ama uyuyordu ve yataklarımızın arasında mesafe bayağı vardı. Beni dürtüp geri yatağına hiçbir şey olmamış gibi yatmasının imkanı yoktu. Muhakkak ses çıkarırdı. Birkaç dakika kadar etrafa bakıp ne olduğunu anlamaya çalıştım. Telefonu alıp ışığı etrafa tuttum. Tam ikizimin üstünden ışığı çektiğim an bir hareketlilik fark ettim. Bir şey orada belli belirsiz hareket ediyordu. Kolumdaki tüylerin ürperdiğini görebiliyordum. Pütür pütür olmuştu. Etrafa göz gezdirirken bir şey, bir karartı aniden üstüme atladı. Onunla boğuşuyorken gözlerimi açtım.
Dışarıdaydım. Loş, sokak lambasının altında kara bir çarşaf bedenimi sarıp sarmalıyor, ağzımı kapatıyordu. İnleyip çırpınıyordum ama maalesef kendimi kurtaramıyordum. O an Allah'ım diyebildim. O kelimeyle beraber bir anlığına beni bırakır gibi oldu ama tekrardan daha sıkı şekilde sarmaya başladı. Aniden bağladığı gibi bıraktı. Gözlerim hala kapalıydı. Gözlerimi açtığımda odamda, yatağımdaydım. Panikle ve kesilmiş nefesimle odanın içine baktım. Odanın içinde simsiyah bir çarşaf vardı. Gözümü ayırmadan ona bakıyordum. Ne istiyorsun diye seslendim. Sesimin titrediğini duyan herkes anlayabilirdi. Kenarda duran telefonun ışığını çarşafa çevirdiğim anda birden yere düştü. Siyah çarşaf öylece yerde duruyordu. Ağlamaya başladım. Neler oluyor diyordum. Kıpırdamadan çarşafa bakarken ezan okunmaya başladı. Ezanın okunmasıyla o çarşaf ateşler çıkararak kayboldu. Ezanın verdiği cesaretle toparlanıp çarşafın düştüğü yere geldim. Sanki az önce yaşanan olaylar hiç yaşanmamış gibiydi. Evin içinde dolandım, düşündüm. Bir türlü yaşanan olaylara bir anlam veremiyordum. Televizyonu açıp karşısındaki kanepeye uzandım. Televizyona bakarken uyumuşum. Rüyamda, koridorda yürüyordum. Babam orada, tuvaletin kenarındaydı. Orada bir süre durup bana baktıktan sonra yanıma yaklaşıp birkaç kelime söyledi. Arapça bir şeyler söylediğine eminim ama anlamlarını bilmediğim için cevap veremedim. Ardından elime bir kutu verdikten sonra onlar geldi. Seni istiyorlar. Yatağının altındaki kağıtları yak ve tuvalete at. Bu kutunun içindekileri de üstüne dök dedi. Birden yattığım yerden fırladım. Elimdeki ufak bir kutu yere yuvarlandı. Rüyada mıyım diyerek düşünürken gerçekte olduğumu anladım. Bu kutuyu az önce rüyamda görmüştüm. Gerçekten bunlar oluyor muydu diye düşünürken hızla odama gidip yatağımı kaldırdım. Yatağımın duvar kısmında baza hafiften delinmiş ve içine kağıt tıkıştırılmıştı. Yırtığı biraz genişletip bütün kağıtları çıkardım. O ara ikizim uyandı. Ne yaptığımı sordu. Ben de sonra anlatacağım diyerek çakmağı alıp tuvalete gittim. Kağıtların fotoğrafını çektikten sonra tek tek yakıp klozete attım. En sonda elimdeki kutunun içindeki tozu içine döktüm. Ardından sifonu çektim. Birkaç saat sonra ev halkı ayaklanmıştı. Kahvaltı yaptıktan sonra camiye gittim. Hocaya ayaküstü fotoğrafları gösterdim. Bana büyü yapıldığını söyledi. Gördüğüm rüyayı söylediğimde bir alimin beni fark ettiğini ve yardım ettiğini söyledi. Teşekkür ettikten sonra oradan ayrıldım. Gerçekten çok garip bir gece geçirmiştim. Bana kimin büyü yaptığını ya da kimin bana yardım ettiğini hala bilmiyorum. Umarım öyle bir geceyi bir daha hiçbir zaman yaşamam.
Hikaye bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.